Bu geçen sene Gazze'de başlayıp sınıra da yayılan çatışma, yedi sekiz Ekim'de başlayan çatışma büyük ölçüde Hamas, İran, Hizbullah ekseninde dönmüştü. Yani karşıda da İsrail vardı. Dolayısıyla burada bu sene içerisinde yaşanan şeyler, özellikle İran Cumhurbaşkanı'nın ve Dışişleri Bakanı'nın öldürülmesi ki e, bu çok önemli bir şey gösterdi bize. Hem İran'ın yaşadığı istihbarat zafiyetlerini hem de İran'ın aslında belki bu savaşı başlatan liderleri ortadan kaldırıldı. Aynı şekilde Hamas'ın da bu çatışmayı başlatan liderleri ortadan kaldırıldı. Hizbullah'ın da ana kadrosu son dönemde net bir şekilde görüyoruz. Hasan Nasrallah ve Naim Kasım dışında neredeyse ortadan kaldırılmış durumda. Yani İsrail bunu yaptığı için aslında savaşın seyri de değişti. Yani ilk başta bu güçler İran, e, Hizbullah, Hamas e, İsrail'i çok cepheli bir savaşa sürüklemeye çalıştılar ama İsrail bu suikastlerle birlikte tam tersine çevirdi ve önce Hamas'ı ardından da Hizbullah'ı e, sınırsız bir şiddet kullanarak, uluslararası ortamın zafiyetlerini kullanarak ve bu aktörlerin zafiyetlerini kullanarak ortadan kaldırırım noktasına getirdi diyebiliriz.